Lillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çocuklarımız ne zaman oruç tutacak? İbadetlerin farz olması için buluğ çağına ermiş olmak gerekiyor. Peki buluğ çağı nedir? Buluğ çağı kızlarda adet görme ile başlar. Erkek çocuklarında cünüp olmakla gerçekleşir. İhtilam dediğimiz cünüp olmakla gerçekleşir. Eğer her ikisi on beş yaşına geldiği halde buluğa ermemişler ise artık on beş yaşından itibaren buluğa ermiş sayılırlar. Buluğa eren çocuklar ibadet etmekle, oruç tutmakla, namaz kılmakla mükelleftir.